Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LASTVOİCE N B kırk adlı modelin kutu açılışını yapacağız. Bu bildiğiniz üzere arkadaşlar bir mikrofon tutucu. Ben de yakın zamanda güzel bir e, HyperX'in e, Quad Cloud muydu öyle bir şey, yani Quad bir şey, Quad Care miydi bir şeydi herhalde, bir mikrofonu var. Zaten çok popüler bir mikrofon. Ben sadece isimlerle biraz aram yok, kusura bakmayın. Hatta bu e, N B kırk falan o modeli de bir aklımda tutmaya çalıştım. Kutunun üstünde yazmıyordu. Ona uygun bir mikrofon tutucu aldım. E, bunu sizlerle beraber kutu açılımını yapmak istedim. Bunu arkadaşlar ben Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan e, hangi mağazadan almışım hatta? Şurada yazıyordu. Yani size de söyleyeyim yine. Yonka Elektronik'ten almışım arkadaşlar. Zaten bu ses işleriyle falan uğraşıyorlar bildiğim kadarıyla. Yani mağazalarına falan da göz gezdirmiştim. Sizle beraber bunun bir açılımını yapalım. Ee, şu an yanımda mikrofon daha gelmedi. Mikrofonu yakın zamanda tedarik ediyorum. Ee, nereden alacağım konusunda biraz bakıyorum sağa sola. Çoğu adreste var malum. Şurasından bir faturayı sıkıntısız bir şekilde çıkarabilsem. Ben biraz biraz kargo açma konusunda faturayı yırttım. Neyse, atalım. Ee, sorun olmaz herhalde. Şimdi bunu ben araştırdığım kadarıyla, gerçekten inceleyen kişilere baktığım kadarıyla çok memnun kalmışlardı. Evet, kutuyu açarken video çekin demişler de çekiyorum. Adamlar bu videodan sonra bir daha bana ürün satmayacaklar ama neyse, sorun değil. Şöyle bir şekilde kutu çıkıyor arkadaşlar. Kutunun içerisinde bayağı boşluk var. Aslında bu gelirken bayağı bir sallanmıştır. Köşelerine böyle bir ufak köpük möpük gibi bir şey koysaymış, e, darbe önleyici gibisinden. Bu zaten bizim dış kutumuz. Atıyorum onu. Şu şekilde bir kutuda geliyor sevgili dostlarım. N B kırk modeli. Ben bilerek büyük bir model seçtim. Şimdi sizlere neden büyük modeli seçtim? Normalde bunun bir de N B otuz dokuz modeli var. Hemen sizlere kısaca bir açıp e, göstererek anlatmak istiyorum. Çünkü alacak arkadaşlara bu şekilde bir rehberlik etmiş oluruz. Şimdi abi gelir misin?
Evet. Bu arkadaşlar eski tip bir mikrofon. E, mikrofonda kullanabilmemiz için bir mikrofon tutacağı. Birazcık da basit mikrofonlar için bunu biz kullanmayacağız. Zaten e, kendi aldığınız mikrofonun içinde de bu çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada bir masaya sabitlemek için gördüğünüz gibi bir aparatımız var dostlarım. Böyle çevirdiğimiz. Şöyle ayıralım. Şimdi anlatacağım size uzunluk konusunda ne olduğunu. Heh. Ürünümüzün kendi çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi üç parça bir ürün. Şimdi bunu da açacağım. Şimdi arkadaşlar benim masam önümdeki masanın büyük bir hali. Yani e, benim önümle, yani ekranın arkasına kadar olan kısım, ben ekranın arkasından bağlayacağım hani bunu masaya. E, masanın diğer tarafından, yani bu tarafından değil diğer tarafından tutturacağım. otuz beş santimlik modelle bu tarafından da tutturarak kullanabilirdim ama sonuçta alanımdan e, rahat etmek için diğer taraftan takacağım. Bu da nereden baksanız masanın bir altmış altmış beş santim, bayağı geniş benim masam. Yani ufak bir masa değil. Ufak bir masa olmadığı için biraz geniş böyle, e, hatta bu hani bir bilgisayar masası gibi de değil arkadaşlar. E, bu bir ofis masası. Benim kullandığım masa. Hem alçak hem işte ahşap klasik. Yani ağaç neyse artık bilmiyorum, öyle özel bir şey değil yani. Bildiğimiz nasıl bir dükkana gidersin, esnafa gidersin. Ee, orada mesela böyle bir e, muhasebeci masası falan olur. Hani klasik bilirsiniz. Böyle geniştir, büyüktür, böyle uzundur falan gibi. O tarz bir masa benimki de. Şöyle hemen yayların gerginliği elime geldi. Şu şekilde baktığım zaman şu kısma aparatı tutturacağız. Bayağı bir bu arada şey yani buralar vidaları bayağı bir sert bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, bunu nereye koyuyoruz? Bunu buraya mı yapacağız acaba? Bunu buraya yapsak acaba yanlış mı yaptım diye düşünüyorum da. Yok, herhalde yanlış değil gibi. Bakalım. Buradan da bir genişletme. Ha, buradan şey ayarım bu ne? Ha, buradan da bir sıkma mandalı var. Buradan da her tarafta bir sıkma mandalı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burada bayağı bir sıktım ama şöyle biraz mengenemizi açalım.
Bu ürünün fiyatı ben yanlış hatırlamıyorsam aldığım fiyat arkadaşlar kaç, yüz otuz T L falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada bayağı bir gergin. Hemen size bir örnek göstereceğim kamerada. Sizin de görmenizi istiyorum. Şimdi bunun burada olduğunu düşünelim, varsayalım. Şimdi bunu ben arkadaşlar aşağı doğru elini ittireceğim. Bu kendini yukarı atıyor bakın. Yani geri kendini böyle şey yapıyor, böyle bir geriyor, böyle bir yukarı doğru yine alıyor biraz. Gayet sert ve bak, bak indirdi mi? Hop. Gördün mü? Bak kaldırıyor yani. Bak. Yayları bayağı gergin. Yayları bayağı gergin yani. Şimdi bir tane örnek göstereyim size şöyle yaylarını. Şimdi buradan bakın çekmeye çalışıyorum bak. Tutarak. Bu kadar. Fazla çıkmıyor. Şey değil mi, böyle çekerken yayı fıtlatıyorum, götürüyorum. Güzel güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar ürün. Zaten genel anlamıyla baktığın zaman şimdi şu demir kısmına bakıyorum. Şurası gayet güzel. Kauçuk gibi aynı. Şurası masanıza bir zarar vermeyecektir ama şu demir masanıza bir problem yaratır. O yüzden arkadaşlar öyle çok da kendimizi yıpratmaya gerek yok. Buradan bakın kutu var ya bak. Bu kutunun bir kulağını alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bak bunu buraya koyuyorsun abi. Bitti. Gördün mü? Bak bu kadar basit. Bunu buraya koyacaksın abi. Hop masana tutturacaksın. Bir de masaya tutturalım bakalım nasıl olacak. Bir de burada masaya tutturduktan sonra da görelim. Biraz açmam gerekiyor. Aa, hala mı olmadı be? Dur bakayım şöyle biraz açayım. Hı. Şimdi oldu herhalde. Şöyle bir tutturalım bakalım masamıza. Güzel. Bayağı güzel. Tuttu şu an. Hala da çeviriyorum. Biraz fazla sıkacağım. Daha sorunsuz olması için. Şu an bayağı bir sıktım. Şimdi bu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sizin de bayağı bir üç yüz altmış derece dönen bir ürün zaten. Şöyle göstermem gerekirse. Şimdi burayı sıkıyor muyum acaba? Ben onu merak ediyorum. Mesela bunun böyle sabit kalmasını istiyorum. Bunu böyle sıktım. Hmm. Buradan falan da sıkıyorum herhalde. Anlaşılan. Yani güzel. Bayağı kullanışlı, hoş. Şöyle ürünü köşeye atalım. Bunu sonra çıkartırım ben.
Bu kadardı videomuz. Bilginiz olsun sizin de. Ee, güzel bir ürün. Fiyat performans olarak benim gayet hoşuma gitti şahsen. Bir de mikrofonumuz olsaydı deneseydik güzel olurdu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu da bir kutu açılımımız olsun. Ee, güzel ürünlerimizi yakın zamanda sizlerle beraber bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bay bay.